Milli Eğitim Bakanlığı fabrika gibi çalışan meslek liselerinin kalite ve niteliğini artırmak için düğmeye bastı. Öğrencileri geleceğin mesleklerine hazırlamayı hedefleyen Milli Eğitim Bakanlığı bu okullara uçak bakımı ve hava aracı montajı dersi koydu. Evet, önemli tabii meslek lise, liseleri.
Evet, bu çok önemli. Şimdi evet meslek yani şey teknisyer, tekniker, tekniksen, şey teknisyen, tekniker iki yıllık üst yük, yüksek okulu okuyanlar artık sahada da çalışıyor.
Hı hı.
Yani ya sanayide ya da okulunun bahçesinde ya da oradaki hangarlarda diyelim, oradaki atölyelerde böyle uygulamalı eğitimi de görüyor. Bunların hepsi uçak yapacak. Hepsi e, tabii çok ciddi maaşlar alacaklar, çok ciddi ücretler alacaklar. Onun için ne yapar yapar atalarımız ne demişler? Biz gençlerimizin ve çocuklarımızın bileğine bir e, bilezik takalım.
Altın bilezik, evet.
Ha, bu meslektir. Valla Türkiye'nin en az yüzde yetmiş beşi, hadi yapamadınız altmış beş e, gencini bu şekilde e, teknik meslek, meslek yüksek okullarına ya da teknik liselere sevk etmek lazım. Bilhassa bu konuda yetenekli olanlarını takip edeceksiniz, sevk edeceksiniz. Normal diğer liselere, akademik liselere yani düz liselere diyelim, diğerlerini sevk edeceksiniz. Çünkü ülkenin bugün en çok ihtiyaç duyduğu şey teknik eleman, teknik eleman, teknik eleman, ara eleman, sanayide vesaire iş yerinde çalışacak adama ihtiyaç var.
Evet. Kalifiye elemanlara ihtiyaç var, evet.
Bu çok önemli tabii.